Şanlıurfa'da kirada oturan 43 yaşındaki Fahriye Çakıcı geçimini sağlamak için uzunca bir süre devletin kendisine sağladığı yardımdan faydalandı. Babasının vefat ettiği iki çocuğunun da bakımını üstlenen Fahriye Çakıcı, belediyeden aldığı telefon karşısında çaresiz kaldı. Belediye yetkilileri kendisini arayarak evinde yetişkin olduğunu, bu nedenle aldığı yardımın da kesildiğinin bilgisini verdi. Anne Çakıcı yetişkin oğlunun askerde olduğunu, askerde olduğu içinse normal şartlarda da eve uğramadığından yakınarak bu nedenle kesilen yardımın tekrar devam etmesi gerektiğini vurguladı. Yetişkin oğlunun başına buyruk olduğunu sözlerine ekleyen anne Çakıcı, oğlunu çalıştıramadığını, iş bulması için kapı kapı dolaştığını ama bulamadığını aktardı. Belediye binasına giderek yetkililerle görüşmek isteyen Çakıcı, görüşme talebinin reddedilmesi karşısında çaresizce ağlayarak evine döndüğünü aktardı. Sadece kendisini değil, evinde bakıp büyüttüğü çocuklarının bu durum karşısında yaşayacağı zorluklardan yakınan Çakıcı, zaten düşük olan maaşın tamamen kesilmesine isyan etti. Kendisine emanet edilen çocuklar için çabaladığını belirten Fahriye Çakıcı'nın maddi yetersizlikler dolayısıyla ödeyemediği 4 aylık kirası olduğu ve ev sahibinin kendisinden pazar gününe kadar evi boşaltmasını istediği öğrenildi. Urfanatik mikrofonlarına konuşan Fahriye Çakıcı, tek yardımının eski Şanlıurfa Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül tarafından kendisine verilen buzdolabı ve çamaşır makinesi olduğunu belirterek çözüm beklediğini aktardı.
43 yaşındayım, engelliyim, epilepsi hastasıyım. Kızıma söyleyeyim, ben bir ameliyat geçirdim, bir fıtığı ameliyatı, belimde platinler doktor ihmalından büyük koyulmuş, kesmesi gerekirken kesmemiş. Şimdi onun için de ayaklarım, yani yürüyemeyeyim. Evimin işini bile ben yapamıyorum. Ha kızıma söyleyeyim, ben yani 2 gün önce beni belediyeden aradılar. Dedi ki Fahriye Hanım, dedi evde çalışanı var mı? Yok. Ondan sonra engelli çocuğu var mı? Dedim ben engelliyim, raporum var. Dedi tamam, telefonu kapattı. Bugün ben gittim çocuğuma asker maaşı için vakfa başvuru yapmaya. Kızıma söyleyeyim dedim hele bir oraya gelmişken oraya da vurayım. Niye beni aradılar diye. Gittim dedi senin kartı iptal olmuş. 2,5 milyar kızım, herkese 5'er milyar kart verildi. Ben 7 baş külfetem, evim kira, halım budur. 2,5 milyar verdiler. Bugün gittim o 2,5 milyar da kesilmiş. Sebep ne? Evimde yetişkin varmış. Benim çocuğum asker. Asker kağıdını genlere gösterdim. Bu askerin eve ne faydası olabilir? Bir faydası olamaz. Bir engelli maaşı alıyorum 3 milyar 700. Ne evimin geçimini yapabilirim ben? Belediye diye geçen Zeynel Abidin Başkanı o zaman evimde buzdolabım yoktu, çamaşırım yoktu. Kendileri getirdi. Yani ben şimdiye kadar utanıydım yani böyle yayınlara çıkım. Çekiniydim. Aa, halim belli, durumum belli. 2 tane yetim öksüzüm var. Biri 9 yaşında, biri 8 yaşında. Okula gidiyorlar çocuklar. O beni o odaya gönderi, öbürü beni o bir odaya gönderi. Ne olacak diyen, biz ne ki sistem. Benim gibi bir fakire, yetime, engelliye bu yardım yapılmıyorsa kime yapılıyor elese?
He? Ben bugün mecbur kaldım bu televizyonlara çıkmaya. Ha 2,5 milyar yere girsin. Ama ki ben hakkımızı arayacak. Yetime verilmişse, ondan sonra bir engelliye verilmişse evimin durumu belli. Bir gelirim yok. Sigortam olsa derler saygı duyarım. Sigortam vardır kesilmiş. Hiçbir şeyim yok benim. Evimde bir elbise dolabım yok kızım. Altımda durgudur. Perde evimde yok. Buna bir yani gerekli yerler başvuru yapım. Beni kapıdan döndürdü. Müdürüm koymadılar odasına girim. Evimin 4 aydır evimin kirası verilmemiş. Ev sahibi bir yedi bu pazar gününe kadar evi boşalt. Kızıma söyleyeyim fırın fırın nelesine borcu. Oğlan askere gitti. Ha oğlum askere gitmeden önce at arabasında çalışıyordu. Patates, soğan satıyordu kalkın yanında. Ya askere gitti bu çocuğun bir ne faydası olabilir? Ha at arabasında çalışanda da bir faydası yoktu. Benim herifim psikiyatri hastası kızım. Bipolar bozukluğu, şizofren gibi ha. Onun tanığı koyulmuş. Kaç yıldır ilaç, 7 senedir ilaç kullanıyor. Abi ne yapayım? Ben Cumhurbaşkanı'na sesleneyim. Gerekli yerler buna bir el atsınlar. Ben artık kendimi geçtim. Ama o iki tane yetim öksüzün hakkını ben arayayım. Bu kadar da olmaz ama ha. Benim gibi bir gariban 2,5 milyar. Onu da kestiler. Yani bak 2,5 milyar verdiler, gene razı geldim, sineme çekildim, oturdum. 3 milyardan, 3,5 milyardan ev mi geçirilir yavrum benim? Yatağımız bile yoktu da bize bu minderler verdi. Yani şimdi kimin evi perdesiz? Ha, evimde perdem yok. Elbise dolabı. Elbiselerimi de kapı indirmişim, üstüne elbiselerimi koymuşum. Yataklarımı koyacağım bir şeyim yok bile. Evimde televizyonum yok. O yetimler her gün değiller hani bize televizyon. Bir gün kendileri gidip rahatsız etmedim ama bu 2,5 milyar içinde bu rezillikleri yapmakları hoş değil. Neymiş yetişkin varmış evde. Yetişkin varsa, işi yoksa, bir geliri yoksa yetişkin olmuş ne çıkar? Oradan ağladım bırak kadar. Vallahi billahi tillahi bu adalet değil, bu vicdan değil kızım. Çocuklar benim kız kardeşimin çocukları. Biri 1 yaşında kaldı, biri 2 yaşında kaldı. Bunları ben büyüttüm. Babaları da rahmetli oldu. Çocukların vasiliği bende. Yani çocuklar bana anne değiller. Çocuklar ikisi de okula gidiyorlar kızım. Bunların okul masrafı mı yok? He? Bunların hiç mi ihtiyaçları yok? Beni bırak siz hele o yetimlere, yetime vermiyorsan sen, engelliye vermiyorsan sen, benim gibi böyle fakir garibana vermiyorsan sen kime vereceksin sen? Alamadıysa ne yapın bir yetime bir razı alamadıysa bir evinde televizyon yok, bahsim değil. Gidelim arkadaşım bir de televizyon seyredek. Şimdi kimin evinde televizyon yok? Allah rızası için söyleyin.